Günaydın herkese, yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Evet, yaklaşık bir hafta 10 gündür neredeyse elime kamerayı almadım. Detoks yaptım, biraz dinlendim. Öyle kendime vakit ayırdım falan. Şimdi de hazır zaten önümüzde bir seyahat vardı ve bundan hiç bahsetmedim. O yüzden de seyahate çıkacağımız için dedim o zaman kamerayı açarım diye düşündüğüm için. Öyle bugün şimdi açıyorum. Saat şu an 6.30. Biz nereye gidiyoruz? Arabadayız. <laughs> Biz havalimanına gidiyoruz arkadaşlar.
İstanbul.
İstanbul'a gidiyoruz. Bugün sonra da zaten Instagram'dan takip edenler görecek. Sonradan yayınlanacağı için bu vlog. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Harika Pekbaş 2 S ile. Öyle şu an İstanbul'a gidiyoruz. Orada bir gün kalacağız. Sonra farklı bir yere uçacağız. Cumartesi günü inşallah. Şimdi böyle gidiyoruz arkadaşlar. Müziğimizi açalım. Arabayı da bırakacağız. Havalimanına bırakacağız. Samsun'da. Araba burada kalmış olacak yani. Ki dönüşte havalimanına tekrardan indiğimizde buradan rahat rahat valizimizi koyup eve geleceğiz. <laughs> Geldin mi havalimanına?
<laughs>
Ha? Heyecanlı mısın? Ha?
Ya heyecanlı değil.
Ha?
Çünkü İstanbul'a gittim.
Evet. Çarşamba Samsun Havalimanı'ndan bineceğiz şimdi uçağımıza. Sun Express Antalya'ya gidiyor. Hava çok güzel. <laughs>
Yazıyorum.
Valizi bıraktık. Şimdi tekrar metroya bineceğiz. Otele bıraktık valizi.
Kadıköy.
Otele bıraktık valizleri. Valizi yani bir tane valizimiz var. Şimdi Kadıköy'e geçeceğiz. Oradan da bir şeyler atıştıracağız. Sonra karşıya. Evet, geldik arkadaşlar. Şu an Kadıköy'deyiz.
Hatırladın mı gemiye
Ay ben bu sefer daha böyle bir şeyim ya.
Bir tık daha kalabalık geldi. <laughs> Şimdi diğer geldiğimizde biraz daha soğuktu. Kasım sonuydu. Hava o bakımdan daha iyi ama tabii bunun dezavantajı da insanlar daha çok sokakta. O da var. Şimdi diğer türlü soğuk olunca daha az insan çıkıyordu. Şimdi çok kalabalık oluyor. Artık ona da yapacak bir şey yok. Şöyle gidiyoruz. Bir şeyler atıştırmamız lazım. Bayılmadan sonra bir karşıya geçeceğiz. Dolanıp otele devam. Bizim kahvaltı anlayışına bakar mısınız? Hemen bir şeyler atıştıralım dedik. Şöyle maydanoza geldik. Çünkü daha karşıya geçeceğiz ve bayılacağım ve karşımda Vassız. <laughs> Her yerde bulurum yani. Vallahi bayılacağım artık. Çok acıktım hemen. Şimdi şöyle oturuyoruz. Eminönü tarafına geçeceğiz. Sultanahmet tarafına. O yüzden bekliyoruz. Yemeğimi yedim, kendime geldim. Enerjim çok düşmüştü. Egemen de yedi. Egemen'inki ayrı geldi. Çocuk menüsü geldi ona. <laughs> Çak. Çak.
Anne ya.
Nerede geziyorsun sen, anlat. Ha.
Anne. Burada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Şurada.
Şimdi biz oraya gidince sana tatlı söyleriz.
Ay, nereye ya?
Tatlıcıya gideriz. Karşıya geçeceğiz ya. Vapurla. Vapura bineceğiz ya.
Ya burası.
Evet. Oradan vapura bineceğiz işte.
Yapur var orada.
Evet.
Eminönü'nde indik. Şu geriden böyle geldik. Yürüyoruz. Dolaşıyoruz. Geziyoruz bakalım. Bir yere gidip bir kahve bir şeyler içelim diyoruz. Hani bir tatlı falan bir şey yapalım. Sonra da Sultanahmet tarafına geçeceğiz. Bu sefer oraları bir dolanalım dedik. Zaten saatte 2.30-3'e geldi herhalde. Zaman nasıl geçti hiç anlamadım ya. Alınacak birkaç bir şey var marketten ve eczaneden. Şöyle gidelim bakalım. Tramvay geliyor. Çok güzel ya İstanbul. İstanbul'un üstüne tanımam yani. <laughs> Araba önünde durmuş tam. Geçemiyor ki. Tramvaycık. Şöyle bir yere geldik. Yeşillik. Ay çok güzel bahçe. Çok güzel. Burası niye böyle ama?
Ay işte yemiyoruz.
Gülhane Parkı burası. Ben de diyorum burası ne kadar <laughs> güzel. Çok güzel ya. <gasps> Ama fotoğrafımı çek. Çok güzel. Koskocaman bir alan, yeşillik kocaman.
Ama bir kapıya gitsek iyi olur.
Çok güzel. Hava da var ya süper mis gibiydi. Gerçekten. Gülhane Parkı'nın orada
Ya niye bu masa yamuluyor?
şöyle kafe vardı. Oturduk, kahve içeceğim ben. Anıl çay içecek. Egemen tatlı yiyecek. Bu bizim değil tabii ki. O şimdi kaşık almaya gitti.
İstanbul'dayız.
Hı hı. Aldın mı? Çayın şurada dursun. Kafeden kalktık şimdi. Şöyle geçiyoruz Sultanahmet tarafına.
Kapalı çarşı. Bak Anıl, kapalı çarşı bu taraf. Yukarı bak.
Nerede? Ha evet.
Bu taraftaymış.
Burada.
Bir gezse miydik kapalı çarşı? Çünkü kapanacak herhalde 5'te ama bilmiyorum. Çok geldik, içeride çekim yapamadım. Tam ezan da okundu. Çok güzeldi içerisi ya. Daha önce 2017'de gelmiştik ama o zaman müzeydi, şey değildi.
Röportaj yapacaklar restoran.
Cami değildi, müzeydi.
Evet.
Tekrardan cami olarak açılınca gelelim istedik. Şöyle buraları dolaşıyoruz. Arkadaşlar şu an Hürrem Sultan Hamamı 1556 diyor. Of. Yıla bak. Burası Sultanahmet. Şuradan çıktık Ayasofya'dan. Ay çok güzel kokuyor. Beyaz sabun kokuyor. <laughs> Çok güzel kokuyor. Şu an yavaş yavaş yorulduğumu hissetmeye başladım. Dedim ya bu sefer de buraları gezelim istedik. Geçen sefer işte Beşiktaş'tır, Bebek'tir. Yani Kadıköy hep o taraflarda. Ortaköy hep o taraflarda gezdik. Bu sefer Eminönü işte. Orada indik. 2017'de gelmiştik en son Sultanahmet'e.
Topkapı Sarayı'na gidelim mi?
Şöyle. Hadi gidelim.
Ama telefondan ya.
Burada değil mi?
Sultanahmet'e gezeceğiz mi?
Yok.
Tamam.
Şöyle Topkapı Sarayı ama çok sıra var. Büyük ihtimal biz girmeyeceğiz. Zaten daha önce girmiştik. Çok kalabalık. <laughs> Yani bugün, bence bugün değil zaten burası hep kalabalık da. Biz o zaman geldiğimizde ben böyle sıra falan beklediğimi hatırlamıyorum ya. 2017'de geldiğimizde hiç hatırlamıyorum bilet. Bilet aldık da araba geliyor. Şey yani. Çok güzel. Hep turist var, hep turist. Yerebatan Sarnıcı'na geldik. Şöyle buraya ilk defa geliyorum. Oo, çok güzel.
Böyle saçma sapan şeylere inanıyorlar ha?
Ama gideceğiz.
Çok güzel. Bu ne? Şarjı fazla aldım. Egemen gel. Bak bana.
Tabii tabii.
Bak ya. Anne bu kırası yere
Bak su damlıyor yukarıdan, gördün mü?
Baba suya
Sudan.
En son artık işleri hallettik. Euro aldık. Şimdi şöyle
Anne deniz kadar geliyor.
çok şöyle dolanıyoruz. Balık ekmek yiyeceğiz Eminönü'nde. Sonra artık Kadıköy'e geçeceğiz.
Aa anne balık çiziyor onu.
Evet. Kadıköy'den sonra da otele. Şimdi balık ekmeğimizi yiyeceğiz Eminönü'nde. Coştu bunlar ya. Çok güzel gözüküyorlar ama. Hangisini yiyelim? Şimdi Eminönü'ndeki yerden şöyle salep aldım. Büfeler var ya oralarda satılan. Vapuru bekliyoruz. 10 dakikamız var. Hatta 7-8 dakika falan kaldı. Vapura binip Kadıköy'e geçiyoruz. Neredeyse akşam ettik. Bakar mısınız? Saat kaç? Saat 6'ya 6 geçiyor. Akşam ezanı okundu. Ezan okundu şimdi. Ay salepim. <laughs> Almasaydım içimde kalırdı vallahi. Çok da güzelmiş.
Araba çekiyor.
<laughs> Anıl az önce balık ekmek yememişti bizimle. Şöyle bir şeyler atıştırıyor şimdi. Egemen de doymamıştı. <laughs> Egemen de yemeye devam. Kadıköy'e geldik bu arada. Biraz burada dolanıp doğru otele.
Firavun da ver.
Otelde buradan metroyla 10 durak ileride. Sabiha Gökçen tarafına doğru. Aferin sana. Ben ojemi unuttum, almadım. Bu arada bir oje aldım şimdi Anıl'da. Cımbız aldık. Şöyle en şoktayız. Yemekler de yendi artık. Bir Migros'a uğrayıp gel gel. Migros'a uğrayıp otele gideceğiz.
Ile cildime kore dokunuşu katmanın tam zamanı.
<laughs> Elinde tutuyor ya montu. Niye giymiyorsun? Ha?
Anne bak.
Şöyle geziyoruz yine Kadıköy'de. Bir tane kendime kolyeli küpe aldım. Geçen sene burayı çok güzel süslemişlerdi. Yılbaşı süsü yapmışlardı. Şimdi de artık 20 gün falan var. Tabii 20 gün sonra süslemeye başlarlar. Ay çok tatlı ya. Baksanıza başlamışlar bile. Migros'a uğradık, alacağımızı aldık. Ben de dediğim gibi kolyeli küpeyi aldım. Hem hatıra kalsın istedim İstanbul'da. Şöyle şimdi gidiyoruz. Akşam daha da mı kalabalık oldu, ne yaptık ya? <laughs> Yani bu ne? Eczaneler bile kapanmıyor burada ya. Alacağım birkaç ilaç vardı. Acele ettik aldık hani. Ama gerçekten de kapanmıyormuş eczane. Ay çok yoruldum. Otele gidip güzel bir uzanmak istiyorum, dinlenmek istiyorum artık. Çünkü yarın sabah da 6'da kalkacağız ve uçak 10 çeyrekte. O yüzden dinlenmek gerekiyor. Yarın asıl rotamız. Bugünlük bir günlük İstanbul macerasıydı geçen seneki gibi. Güzel geçti, dolu dolu geçti bu da. Öyle.
Akşam da böyle var. Işıl ışıl çok güzel. Cap canlı ya. Uyumayan şehir. Vallahi şehir uyumuyor. Şimdi odamıza girdik. Şöyle bir oteldeyiz bugün. Ay, şunları hemen şuraya koyalım.
Bunları
Koy aşkım. Aa, mini bir mutfağı bile var. Sular burada ama.
ben de bakayım banyo.
Ufak da bir banyomuz var. Gayet güzel. Güzel de kokuyor, böyle temiz kokuyor. Aynen aynen, temiz kokuyor.
Ama mutfağı da var bakalım. Çay kahven var baksana.
Aynen.
Çayın var.
Anne.
Aynen aynen.
Anne.
Aşkım.
Anne bak. Bak siz anne bak.
Şu terliklerimizi giyelim, rahat edelim. Şu terliklerimizi.
Anne bak, siz burada ikiniz uyuyorsunuz. Ben burada uyurum.
Ha.
Evet.
Tamam.
Burası bir kişilik.
Evet arkadaşlar, bu İstanbul vlogunu burada kapatıyorum artık.
GTA 5 yazarız.
Çünkü direkt dinlenme moduna geçeceğiz. Böyle ayaklarımı uzatıp telefona bakıp keyif yapmak istiyorum. Şu takıcıdan aldığıma bakar mısınız ama o kadar tatlı ki. Şöyle göstereceğim.
O ne? Tamam. Bu çok güzel. Ben bunu oynayasın.
Şöyle.
YouTube bile var ha. Ben bunu ilk defa görüyorum.
Şöyle bir <laughs> küpe ve
Yoksa böyle YouTube olmazdı. Anne. Az önce izlemiştim.
az sesini kıs bir.
Seslerden.
Şöyle bir kolye.
8.
Şöyle bir kolye ve şöyle bir kirazlı küpe. <laughs> Ay çok tatlı. Bunun yarın takasım var. Çok güzel. Egemen de YouTube'unu açtı. Onu buldu hemen. Evet, İstanbul vlogunu burada kapatıyorum. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir.
Ben burada kalmıştım.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ben burada kalmıştım.
Ben hemen dinlenmeye, güzelce şöyle yatış moduna geçeceğiz. Yarın dediğim gibi 6'da kalkacağız. 10'u çeyrek geçe uçak var. İyice dinlenelim. Saat de 8.30 oldu. Sabahtan beri dışarılardayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.